Gelinlik diktirmeye gelmediniz herhalde. <laughs> Paraya pek ihtiyacın yok anlaşılan. Böylesi daha iyi. Kibar kızları severim.
Ama yalnız öğleden sonraları. Olur mu? 2 ile 6 arası.
Yoksa kocacığım. Ha? Pardon, pardon. Üstüme vazife olmayan şeyler, pardon. Peki, 2 ile 6 arası iyidir. Garip, nedense herkesin bir acelesi var şimdi. 50-50. Tamam mı? Hı? Très bien. <laughs> Fatma çay getir bize yavrum. Piyano çalar mısın?
Hayır.
Yazık. Neyse. Başlangıçta biraz güçtür belki. Ama ne yani? Tek bir erkeğin kulu kölesi olmaktan da mı kötü? Ha?
Merhaba abla. Nasılsın bugün?
Gene mi tıkınıyorsun kız, domuz gibi olmuşsun.
Can boğazdan gelir be abla. Fatma bana da bir paşa çayı.
Vala. Buyurun işte. İyi kız, hoş kız. Eti de kütür kütür ama ne fayda? Adam edemeyeceğim bu köylü kaltağını. Ne müşteride görgü kaldı, ne sermayede.
Ben içmeyeyim.
Neden?
Sağ olun.
Nereye? İkiyi geçirme ha! <laughs> Hey gidi dünya!
Enver! Enver!
I'm sorry, just a minute. Senin burada ne işin var sevgilim?
Seni özledim birden. Dedim ki, öğlende birlikte bir köfteciye falan gidip... Olur mu?
Biliyorsun ama yavrum. Misafirlerle Topkapı Sarayı'nda resmi öğle yemeği var. Ama akşama seninle şöyle bir boğaza uzanıp, hı?
Hı hı.
Quel sürpriz! Hiç beklemiyordum doğrusu. Neydi adın? <laughs> Asıl adın değil be yavrucuğum. İş lakabın. Ah! İlktir öyle ya. <laughs> Buluruz sana da şöyle en kokotundan bir isim. Hı? Ah! Dam döküyor. Kupa kızı. Şimdi de sana giyecek güzel bir şey bulmalı. Ah, oui. Voilà. Cici bir hanım için diktirmiştim ama <laughs> giymesi kısmet olmadı. Çalışmaktan vazgeçti. Nedense. Evli miymiş ne? Her neyse.
Madam Emilia! Gel Allah aşkına madamcığım. Senin Bursalı'ya çarşaf beğendiremez olduk artık.
Babasının evinde daha iyisine mi alışmış? Andavallı.
Aman be! Üf!
Meyve ihracatçısı mıymış, neymiş? Eli açık adamdır ama işte.
Evvelki gece pavyonda bak, sen de niye olmasın vahşi bir kadın. <laughs> Sen de kaliteyi büsbütün boşladın be madam. Karımın buruşuk yatağına benzedikten sonra niye geliyoruz ki biz buraya?
Böyle başa böyle tıraş.
Yeni mi bu?
Kupa kızı. Damdı neyse, anlarmış gibi.
Vay ana! Bana da böyle bir mantı alır mısın kocacığım?
Pek de yakışır ya. Seninle iki el atalım mı kupa kızı?
Pek de ürkütmeden ilktir daha.
Sahibi kız. Ne oluyor ya?
Bana bak Füten! Ciddi bir müessese benim evim. Rezillik istemem!
Hoyrat muamele istiyorsun öyle mi? Hanımefendi sanatçı.
Bir kere öpeyim kız, ne olur.
Puh, namussuz! Namussuz! Orospu mu olacaksın, kaltak!